Çok çok önceleri işte böyle mekanlarda karşılaşıyordu üretici ile tüketici. Ürettiğinin fazlasını bu mekanlara getiren tüketici, gereksinim duyduğu başka mallarla malını değiştiriyordu. Kısaca değişimin yapılacağı yerler de belliydi, zamanlar da. Üretilen ürün miktarı ve çeşidi de belliydi, tüketicinin talepleri de. Oysa bugün...
Oysa bugün akıl almaz miktar ve çeşitli ürün üretilmektedir. Üstelik tüketicinin talebi çok çeşitlenmiş ve farklılaşmıştır. Bu nedenle ürünün satılabilmesi için tüketicinin talebi doğrultusunda üretilmesi, istediği zaman, istediği yerde hazır bulundurulması gereklidir. Çünkü ürünün tüketicinin mülkiyetine geçmesi ve bu ürün üzerine kontrol yetkisine sahip olabilmesi günümüzde ancak bu yolla sağlanabilmektedir. Kısaca bugün mal ve hizmetin müşteri isteklerine uygun olarak geliştirilmesi, uygun yer ve zamanda, uygun fiyatta müşteriye sunulması gereklidir. İşte tüm bunları kapsayan sürece pazarlama diyoruz. Bir başka söyleyişle pazarlama, kişilerin ve örgütlerin amaçlarına uygun bir biçimde değişimi sağlamak için malların, hizmetlerin ve fikirlerin yaratılmasını, fiyatlandırılmasını, dağıtımını ve satış çabalarını planlama ve uygulama sürecidir. Kısaca günümüzde pazarlama dendiğinde bir sistem geliyor akla. Pazarlama yöneticilerinin denetleyebildiği değişkenlerin ve denetleyemediği çevre koşullarının oluşturduğu bir sistem bu. Çevre koşullarını toplumsal, coğrafik, ekonomik, teknolojik, yasal ve demografik faktörler ile rekabet ve ithalat rejimi biçiminde sıralamak mümkün. Pazarlama sistemini oluşturan ve pazarlama yönetiminin denetleyebildiği değişkenlere gelince, bunlar ürün geliştirme ve planlama, fiyatlandırma, dağıtım kanalları ve satış artırıcı çabalar olarak sıralanabilir. Bu değişkenler pazarlamanın dört P'si olarak bilinen pazarlama karması elemanlarıdır. Şimdi gelin örnek işletmemize dönelim ve bu dört unsuru kapsayan iç pazara yönelik pazarlama faaliyetlerinin tüm evrelerini pazarlama yöneticisinin kendisinden dinleyelim. Öncelikle ürün geliştirme ve planlama aşamasında yapılanları dinliyoruz.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında <clears throat> Sunumunu yaptığımız sofra ve mutfak eşyası grubu içinde ısıya dayanıklı fırın kabı türleri eksikti. Bu zamanlar teknoloji ortaklığı yaptığımız bir yabancı firmanın bu teknolojiye sahipliği vardı. Bu teknolojinin ürünlerimize uygulanıp uygulanamayacağı konusunu bir pazar araştırmasıyla saptamaya çalıştık. O tarihte yaptığımız pazar araştırmasında geniş bir tüketici araştırması ve dağıtım kanalı araştırmasıydı bu. Ee, İthal ürünlerin, Pyrex genel e, isimli diyeceğim ve markalı ithal ürünlerin bu pazarda kısıtlı biçimde olduğu, tüketicilerin bunu çokça tanımadığı, ancak bu tip ürünlere belli bir ihtiyaç olduğu ortaya çıkmıştı. Çünkü yaptığımız pazar araştırmasında şunu belirlemiştik. Ev kadınları ve çalışan kadınlar, sosyoekonomik düzey ne olursa olsun, sofra kurmaya ve yemek olgusuna, evde yemek olgusuna önem veriyorlardı. Esasında yaptığımız pazar araştırmasında bu e, sofra alışkanlığına, masa kurma alışkanlığına katkı sağlamasını, bizim ürünlerimizin katkı sağlamasındaki rekabet avantajını şöyle saptamıştık. Bu ürünler yemek yapma, servis yapma ve saklama işlevlerini kendileri yerine getiriyorlardı. Yani bu bir rekabet üstünlüğüydü. Çünkü geleneksel sofra mutfak malzemelerinde bu üç işlevi birden yapmak zordu. Aynı zamanda bu ürünler çekici ve yeni olmalarından dolayı hediyelik ürün atfı da taşıyorlardı. Ürünlerin ne tip olması gerektiği ve nasıl ambalajlanması gerektiği yaptığımız ev kadınları ve çalışan kadınlardan oluşturulmuş yedişer kişilik tartışma gruplarında karar verildi. İsim de yine bu gruplar tarafından seçildi. Borcam ismi bu ürün grubunun markası olması kararlaştırıldı.
Gördüğünüz gibi yeni bir ürünün geliştirilmesi ve planlanması sürecinin başından sonuna kadar hedef tüketici ile birlikte olunmuş ve bu doğrultuda bir ürün üretilmesine karar verilmiştir. Ürünü belirlenen gereksinimleri karşılayan işletme sunumları olarak tanımlarsak sürecin böyle olması kaçınılmazdır. Çünkü işletmenin sunduğu ürünlerin hangi hedef tüketicilerin hangi gereksinimlerine yanıt vereceği önceden belirlenmelidir.
Gördüğünüz gibi yalnızca öz çekirdek ürünün yani cam kabın değil, somut ürüne de yani marka ve ambalajına da karar veren yine hedef tüketiciler olmuştur. Bu tüketici odaklı anlayışın giderek yaygınlık kazanmasıyla gelişen bir süreçtir. Bir başka deyişle ürünü üreten işletmedir. Ancak ürünün nasıl olacağı konusunda belirleyici olan tüketici olmaktadır. Bu, satabileceği malı üretirim cümlesiyle özetlenebilecek tüketici odaklı anlayıştır. Ürün geliştirme ve planlama sürecinde tüketici odaklı anlayışın ürün biçimini nasıl belirlediğine ilişkin bir dış pazar örneğini izlemek üzere bir başka söyleşimize kulak verelim.
İspanya bizim için üç dört yıl öncesini konuşuyorum. bir milyon dolar civarında bir pazardı. E, ve biliyorduk ki burada esaslı bir iki ürün var. O ürünleri yaptığımız takdirde pazara e, daha fazla hakim olacağız, pazardan pay alacağız. E, bunlardan bir tanesi tubo denilen dar uzun, e, zorca ve fiyatı da e, adedi çok yüksek olan fakat fiyatı da buna mukabil epeyce düşük olan, üretimin pek de istemediği, bizim de fazla tutmadığımız bir ürün e, idi. E, fakat üretimle konuşuldu, tartışıldı. Daha önce on iki kollu e, makinalarda üretilen bu ürünün on sekiz kollu bir makineye devri e, başarıldı. Burada üretim adetleri yükseltildi ve biz piyasaya bu malı vermeye başladık. Aşağı yukarı toplam kırk elli milyon adet e, talebi olan bu ürünü biz on on iki milyon adetle piyasaya girdik. Şöyle bir şey oldu tahmin ettiğimiz gibi. E, yani sırf maliyet artı e, kar üzerinden baksaydık bu üründe piyasaya girmemiz mümkün değildi. Fakat e, ileride biliyorduk ki bu ürün etrafına başka ürünleri saracaktı ve hakikaten de öyle oldu.
Gördüğünüz gibi üretici işletme İspanya pazarında tüketicinin tuttuğu ürünü fiyatının çok düşük olması, ayrıca sahip olunan teknolojiye ilaveler gerektirmesi gibi nedenlerle üretmek istememesine karşın üretmiştir. Bu kararın nedeni pazara hakim olabilmektir. Bu amacı gerçekleştirmek için izlenen yol ise talep edilen ürün etrafında bir ürün dizisi yaratarak bu ürün karmasıyla piyasaya girmektir. Sonuçta işletme o ülkedeki satışını oldukça yüksek noktalara tırmandırır. Böylece işletme satabileceğini bildiği malı üretmiş ve satmıştır. Üstelik yalnızca talep edilen tek ürünle değil, bir ürün karması ile piyasaya hakim olmayı başarmıştır.
Evet, örnek işletmenin iç ve dış pazarda yaşadığı deneyimleri ürün planlama ve geliştirme açısından izlemiş olduk. Pazarlama karmasının önemli bileşenlerinden fiyatlama konusunda nasıl bir yol izlemiştir işletme? Şimdi gelin bu sorunun yanıtını alalım.
Yemek yapma, saklama ve servis işlevlerini kendisinde toplayan, hediyelik atfı önemli olan, e, güvenilir bir marka tarafından sunulan bir ürün sahibi olduğumuzu bildiğimiz için e, şirketin bu konuya yaptığı yatırımla e, tüketicinin ödemeye bu atıfları, bu tatmini sağlamak için ödemeye razı olduğu fiyatın bir karması sonucunda fiyatlandırmayı yaptık. Fiyatlandırmada orta ve orta üstü sosyoekonomik e, gelir grubundaki hane halklarının ödeyeceği bir fiyat e, hedeflendi. Ürün ömürlerinin olgunlaşmasıyla beraber bu fiyatlandırmanın tüketici piramidinin daha aşağılarına doğru hitap edecek şekilde ayarlanması, ancak yeni ürünlerin yine e, ilk gruba uygun şekilde fiyatlandırılması kararlaştırıldı.
Pazarlama karmasının gelir getiren tek bileşeni olan fiyatlamada amaç doğru fiyatı bulmak olduğu için izlenecek yöntem oldukça önemlidir. İzlediğiniz söyleşiden de anlaşılacağı gibi örnek işletme pazarı talebi temel alan bir fiyatlama yöntemi izlemiştir. Daha açık bir deyişle işletme önce müşterinin gereksinimlerini ve değer algılarını incelemiş ve fiyatlar tüketicinin algıladığı değerlerle karşılaştırılarak belirlenmiştir. Oysa maliyeti temel alan fiyatlama yöntemi izlenmiş olsa süreç tam tersine işleyecek, ürün maliyetinin üzerine belli bir oranda kar eklenerek fiyat saptanacaktı. Pazarlama karmasının elemanlarından bir diğeri de dağıtım kanalları demiştik. O halde şimdi gelin örnek işletmenin ürettiği ürünün dağıtımı konusunda ne tür kararlar aldığını izleyelim. Ardından açıklamalarımıza geçelim. İzliyoruz.
Dağıtım kanalı ile ilgili olarak yeni bir ürün olmasından dolayı ve bir marka güvencesiyle ortaya çıkmasından dolayı ayrıca e, biraz sonra bahsedeceğim tanıtım tutundurma gereklerinden dolayı Paşabahçe perakende mağazalarında yoğun olarak ilk sunumu, gelişen talebe uygun olarak da toptancı kanalına bunun kaydırılması ve esas kanalın zaman içinde toptancı kanalı olması kararlaştırıldı.
Gördüğünüz gibi önce ürünün nasıl bir ürün olacağına karar verildi. Ardından hedef tüketicinin gereksinimi doğrultusunda bir fiyatlama yapıldı. Sonra ürünün hangi pazarlama ya da dağıtım kanalları kullanılarak tüketiciye ulaştırılacağı saptandı. Buna göre ürünün ilk sunumu aşamasında zaten var olan satış noktalarını kullanılacağı, zaman içinde toptancıların da kullanılması kararının alındığını görüyoruz. Örnek işletme önce doğrudan tüketiciye ulaşabildiği kanalı seçerken zaman içinde toptancıların da yer aldığı dolaylı kanalı kullanmaya karar vermiştir. Pazarlama karmasının bir diğer elemanının satış artırıcı çabalar olduğuna değinmiştik. Satış artırıcı çabalar dendiğinde de akla hemen tutundurmaya ilişkin kavramlar gelir. Tutundurma, tüketicilerin satın alma kararlarını etkilemek amacıyla onları bilgilendirmeyi ve ikna etmeyi amaçlayan eylemlerdir. Bu eylemlerin neler olduğu ya da olabileceği konusundaki bilgileri ise örnek işletmemizde yaptığımız söyleşilerden öğreniyoruz.
Tutundurmada satış noktası, satış destekleyici malzemeleri düşünüldü. Pankartlar, dönkartlar, afişler, afişetler şeklinde. Televizyon filmi yapılması uygun görüldü. Televizyon filminin nasıl olması gerektiği bizim tartışma panellerinde yine müstakbel kullanıcılara soruldu. Onlardan alınan fikirlerle yapılan bir televizyon filmi oldu. Bu filmi oynamaya başladıktan sonra yine geniş bir anketle, bin üç yüz kişilikti diye hatırlıyorum. bin üç yüz kişilik bir anketle filmin etkisini ölçmeye çalıştık ve tatminkar bulduğumuz için devam ettik. Bu kampanya iki buçuk ay sürdü. Diğer yandan önemli bir e, yani tanıtım desteği de yemek kitaplarıyla yaptık. Diğer satışı destekleyici malzemeler içinde işte sıcak olarak sofraya getirildiği zaman kullanılması için bir altlık, alevle temasta kullanmaları eğer gerekiyorsa ısıtmak için vesaire bir alev dağıtıcı ocağın üzerinde kullanılacak. Bunlar da geliştirildi ve aynı zamanda sunuldu pazara. Diğer yandan Paşabahçe markasına güveniliyor. Ee, onun yaptığı bir ürünün kabul edileceği e, belirtiliyordu ama sonuç olarak camdan bir kap mutfak ortamında kullanılacaktı. Bu özellikle sıcak ve soğuk temaslarda kırılmayla ilgili bazı tereddütler yaratabilirdi tüketicide. Bu tereddütlerden doğacak olan alımı ertelemeleri gidermek için koşulsuz bir garanti getirdik. Kırılan e, borcamları mağazalarımızda ücretsiz olarak değiştirecektik. Bu garantide yayımlandı. Ve hatırladığıma göre pek az değiştirme isteği geldi. Bunun dışında yine yaptığımız e, basın kampanyasıyla da televizyon kampanyasına destek oldu. Bu iki buçuk ay süren kampanya sırasında e, ürünlerimizin satışı devam etti. Bu ilk sunumdan altı ay sonra bir geniş anket daha yaptık. Bu geniş anket Borcam ürünlerimizden ikinci defa alanlara yöneltilmiş olan bir anketti. Bu ankette şunu gördük ve sevindik. Yani yaptığımız pazarlama egzersizinin tam hedefine ulaştığını gördük. bin dokuz yüz doksan iki yılında tanıtım tutundurmada e, yine bir büyük hamle yaptık bu konuyla ilgili. O da şöyleydi. Tabii seksen yedide ilk sunum, bin dokuz yüz doksan iki aradan önemli bir zaman geçmişti ve ürün grubu çok çeşitlenmişti. Ve ürünün tekrardan daha geniş e, kitlelere tanıtılması, hatırlatılması gerekiyordu. Bununla ilgili olarak bir ev kadınları arasında ve çalışan kadınlar arasında yemek yarışması düzenlendi. Bu yemek yarışmasında kendi özel reçeteleri olması şart koşuldu. Sonuç olarak jürinin seçtiği yirmi sekiz yemek bir kitapçık haline getirildi. Fırın yemekleri tabii bunlar. Ve bunun etrafında bir tanıtım tutundurma kampanyası daha yapıldı.
Ekonomik yaşamdaki gelişmelere bağlı olarak pazar büyümüştür. Üstelik tüketici gereksinimleri fazlalaşmıştır. Bu gereksinimleri karşılamak üzere üretilen ürünler de akıl almaz boyutlara ulaşmıştır. Bu inanılmaz gelişmiş sistem içinde üretici-tüketici iletişimi nasıl sağlanacaktır? İşte günümüzde işletmelerin tutundurma faaliyetleriyle bu sorun ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Kısaca işletme tutundurma faaliyetleriyle gereksinimlere en iyi yanıt vereceği malını nerede, hangi fiyatla sattığı konusunda alıcıları bilgilendirir.
Pazarlama, kişilerin ve örgütlerin amaçlarına uygun bir biçimde değişimi sağlamak için malların, hizmetlerin ve fikirlerin yaratılmasını, fiyatlandırılmasını, dağıtımını ve satış çabalarını planlama ve uygulama sürecidir.
Pazarlama, yöneticilerin denetleyebildiği değişkenlerin ve denetleyemediği çevre koşullarının oluşturduğu bir sistemdir. Çevre koşullarını toplumsal, coğrafik, ekonomik, teknolojik, yasal ve demografik faktörlerle rekabet ve ithalat rejimi biçiminde sıralamak mümkün. Pazarlama sistemini oluşturan pazarlama yönetiminin denetleyebildiği değişkenlere gelince, bunlar ürün geliştirme ve planlama, fiyatlandırma, dağıtım kanalları ve satış arttırıcı çabalar olarak sıralanabilir.
Pazarlama ilkeleri başlığını taşıyan programımız burada sona eriyor. Bir başka programda birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.